Vicdansızın, acımasızın teki gökte uçan yırtıcı kuşa, bir şahine tüfekle ateş açtı ve kanadından vurdu.
Aferin Michael.
Ben de tanımadım ilk başta. Arkadaşlar dedi Şahin. Genelde belgesellerde görüyorduk. Ondan sonra çok korktuk.
O bir şahin, doğanın en yırtıcı kuşlarından. Arnavutköy semalarında uçarken doğanın en vahşi ve en acımasız canlısına denk geldi. Eli tüfekli bir canavar onu kanadından vurdu.
Çimenliğe düşmüş. Tüfekle vurulduğunu tahmin ediyoruz.
Çayırlık alanda yaralı halde bu şahini bulan esnaf şoka girdi. Korka korka da olsa hemen kanadını sarmaya çalıştı.
Bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir bakış yok ya. Şahin gözlü diyorlar da gerçekten.
Özellikle gözlerden çok korkuyoruz. İlk defa yakından gördüm. Ben de gerçekten çok heyecanlıyım yani şu an.
Yaralı şahin Doğa Koruma ve Milli Parklar İl Müdürlüğü'ne teslim edildi. Onu tüfekle vuran vicdansızın da peşine düşüldü.